Selamun aleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Göğün akışlardan başlayalım da bugün. Bismillah. Bunlar da sanırım ilk çiftleşmelerini yaptılar. Bak dışkılar görüyor musun? Lop lop. Maşallah. Normalde bunlar böyle yumurtanın üzerinde de eş işte atmışsın. Dışkılar biraz daha farklı olması lazım. Eskiden çok sıvıydı. Artık böyle katılaşmaya başladı dışkılar. Maşallah. Güzel bir sürprizim var sizlere. Çok güzel bir sürprizim var sizlere arkadaşlar. Yani hiç beklenmedik bir şey oldu. Ama yüzde doksan fitilli orada bize sıkıntı yaratmış olabilir arkadaşlar. Yüzde doksan öyle düşünüyorum. Hastayım biraz ya. Yoğun bir salgın var arkadaşlar ya. Herkes hasta. Zaten sesimden ayıkıyorsunuz. Dur. Johnny her iki yumurtasını da bıraktı. Bismillah. Çok şükür. Dişimiz her iki yumurtasını bıraktı. Kırmızı nakışlıyla sarıda bir şey varmış. Şu an bir şey yok. Bir tane abim demiş ki dişimiz kalsın. Yemini önüne koyarız. Demiş şey koy altlarına, sen söyle. Süpürge dalı ya da çam dalları var ya ufak. Onlardan koy kuşların altına, yumurtaları kırılmasın. Arkadaşlar ben süpürge dalı aldım. Bir sürü süpürge dalı var zaten bende. Onu koyuyorum altlarına ama kuşlar bir süre sonra üzerine dışkı bırakıyorlar. Onlar kendileri yapıyor. Ve onu katılaştırıyorlar. Biraz daha böyle yuva haline getirmeye çalışıyorlar onu. Çık bakalım oradan. Sen gel buraya oğlum. Sen bu dişiye rahat vermiyorsun. Toparlasın biraz kendini yani, anladın? Yeter. Biraz kendini toparlasın hayvan. Çık kızım sen oradan. Çık. Çık. Abi ardizonlar hiç beklemediğim bir şey yaptılar ya. Ben şaşırdım kaldım arkadaşlar. Bu arada dişi bugünlerde gidecek. Erkek hazırmış. Ama yumurtlayacak şimdi. İşin kötü tarafı da o. Bak ardizonlar yumurta bırakmış arkadaşlar. Bunların her ikisi de dişi olduğu halde yumurta bırakmış ama bu dişiyle fitilli eşleşti.
Hiç istemediğimiz bir şey oldu. Biz burada kuşları bırakırken o arada iki derede, tamam da tamam. İki arada bir derede fitilli maalesef ki o ardizon dişiye basmış. Ona basıp maalesef bozdu ama sıkıntı yok. Bakarız duruma göre. Ayrıyeten kaçak postalar yumurtlamış. Onu sizlere göstereyim. Kaçak postalar da ilk yumurtasını dün bırakmıştı. Bugün ikinciyi bıraktı mı bırakmadı mı bilmiyorum. İnşallah bu sefer bunlardan yavru alırız arkadaşlar. Belki de inşallah ardizona öbür erkek basmıştır ya o dişi. Ama erkek gelecek o yumurtalar bilmiyorum artık. Paylaşabiliriz diğer kuşlarımızla. Öyle bir şey yapabilirim. Kara nakışlıları da çite attım. Ya diş tam hazır diye. Tereddütte düştü. Kara nakışları da çite attım arkadaşlar. Yakaladığım kaçakla kendi yavrumu çite attım. Gelin bakalım. Altlarına forluk da koydum. Eş oldular zaten. Oğlum bir dur ya. Allah aşkına ya. Bırakmıyorsun dişi rahat dursun. Hayvan bir kendini toparlasın ha. Göğe kuşlar da hazır artık. Bizi forluk at, biz de yumurtlamak istiyoruz diyorlar. Şu iki şamıyı da çıkarayım mı? Heh. Hadi oğlum. Ya bu ikisi var ya, bu ikisi harbiden çok serseri ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Neyse. Kendi kendine çıktı. Bak bu da aynı hareketle sevgili. Bak. Yapar. Ardizonlar ben anlamadım ya. Hadi. Hangisi hangi dişi yumurtladı onu da bilmiyorum abi. Yüzde doksan bunun yumurtladığını düşünüyorum da. Ama inşallah erkek basmıştır onu arkadaşlar, o erkek. Zaten onunla eş yapacağım da. Öbür dişiyi de gönderip gelen erkeği öbürüyle yapacağım. Ondan çakmaklı çıkma ihtimali yüksek. Bak Johnny çık oradan. Johnny çık oradan. Johnny çık oradan.
Çok şükür. Diş şam, şamımız da artık kafasını düzeltmeye başladı. Bu erkek sürekli o dişinin peşinde dolanıyor da belli yumurta bunu. Onu artık kanaatini getirip bak baba baba. Kaçak karana akıştı da artık dişisi oldu ya. Yavaş yavaş kendini belli ediyor. Yavaş yavaş o da piyasaya çıkmaya başlıyor. Maşallah oğluma. Dişisi de yakıştı ona. Altları güzel çalışır diye düşünüyorum. Biri ufak biri büyük. Güzel olur. Ya şey olarak karıştırmak istedim ha. Olsun, dişimiz de yoktu. Elimizde sadece o yavrumuz vardı. O yavru da biraz zayıf kaldığından dolayı. Yani küçükken anne baba tarafından iyi bakılsaydı daha da güzel olabilirdi. Ardizon yumurtalar boş mu dolu mu bilmiyorum. İnşallah fitiliden değildir de o erkektendir. O erkek de birkaç sefer üstüne kalktığını gördüm de burada bahçede. Ama bir kere de fitilli bastı ona. İşin kötü tarafı orada işte. Bakacağız. O zaten o bizde kalıyor. Bu dişi gidecek. Belki akşam götürebilirim bunu. Bilmiyorum. Akşam saat altı yedi gibi götürme ihtimalim var eğer zamanım olursa. Şimdi biz iki önceki videoda yok bir önceki videoda maviyi teke kaldırdık arkadaşlar. Ama zamanımız kısıtlı olduğundan dolayı bekleyemedik kuşu maalesef ki. Yorumlarda şöyle e, yazan arkadaşlar vardı. İşte o kuş gelip oraya oynamaz. O kuşun oraya gelip oynaması imkansız. Boşuna bekleme gibisinden yorumlar yapan arkadaşlar vardı. Onların yorumlarını gördüm. Daha öbür yorumları da tabii ki okudum. Olumlu yorum yapan abilerim de vardı tabii ki. Sabırlı olman lazım. Bir hafta sonra göreceksin artık gereken performansı sergileyecek. Ee, güzel bilgiler veren abilerim de vardı. İşte kuş yüksek uçtuğunda nefeslenmez gibisinden falan. Kendini ısıtır.
Falan gibisinden yorumlar aldım. İyi yorumlar da vardı, kötü yorumlar da vardı. Eğer ki o gün ben maviyi beklemiş olsaydım arkadaşlar, büyük ihtimalle çok güzel performans sergileyecekti. İnanmayanlar için mavi gelip buraya oynuyor arkadaşlar, bakın. Mavi buraya gelip oynuyor. Buraya sefer yapıyor. Öyle de bir kuş. Benim kuşumdur diye övmem. Bunu zamanla görürsünüz. Ona göre siz kendiniz karar verirsiniz. Benim şu an ne dersem yalan olur. Ama short videomda, short videolarımdan bir tanesinde bu hafta içinde atmıştım ben. Orada mavi gelip buraya bir vuruyor. Bakın gelip buraya bir vuruyor. Eğer şuradaki tele çarpmasa, eğer şuradaki tele çarpmasa çok güzel bir performans sergileyecekti. Ama oraya çarptığından dolayı biraz dengesini kaybetti. Yalnız dengesini kaybettiği halde, dengesini kaybettiği halde yine de nereden baksan otuz otuz beş metre yüksekliğe çıkıp dört takla atmayı başardı arkadaşlar. Şimdi biz Mardinleri epey bir zamandır üzerinde durmuyoruz. Ama Mardinler aralarında benim kuşlarımdan iyi olan kuşlar var arkadaşlar. Haklarını yememek lazım. Benimdir diye ya da sizin değildir diye haklarını yememek lazım. Hakkı neyse onu vermek gerekiyor. Mavi güzel bir kuş. Hepiniz de biliyorsunuz. Sabuni güzel bir kuş. Beyaz güzel bir kuş. Çakmaklı güzel bir kuş. Bunlar eğer ki güzel bir yere sahip olsalardı, gerçekten olması gereken bir yerde olsalardı, eminim ki çok güzel performanslar sergileyeceklerdi. Ama maalesef ki kuşlarımız, yani Mardin kuşlarımız şu anki yerleri buna müsait değil. Buna gerçekten müsait değil. Ama her şeye rağmen yine de hayvanlar kendilerini zorlayıp burada performans sergilemeye çalışıyorlar. Oraya geçelim artık. Fazla da şey yapmaya gerek yok. Dişimizin genel durumuna bakacağız arkadaşlar. Dişimiz hala ayaklanmış değil. Şimdi bu tarz sıkıntılar başına gelen arkadaşlarımız varsa, benim daha önce başıma geldi ama kuş bir gün bir buçuk gün sonra kendini toparladı. Bu böyle olmadı. Bu dün yumurtladı. Gerçi biraz artık ayaklarını hareket etmeye başladı. Yavaş yavaş olacak da.
Allah'ın izniyle. Durum bundan ibaret arkadaşlar. Karana kışları çite attım. Kaçak. O yavrum güzeldir. O yavru zamanla çok güzel olacak. Göreceksiniz. Biraz kilosunu milosunu alsın. Biraz daha iyi olacak. Ardizonlar yumurtlamış. Kaçak. Yakalamış olduğum postalar yumurtlamış. Çok şükür Johnny her iki yumurtasını bıraktı. İnşallah yumurtalar doludur. Yani Johnny'nin ara sıra dişiye bastığını gördüm ben. İnşallah onlar doludur. Kuşlarımız yavaş yavaş artık yumurta bırakmaya başladılar arkadaşlar. Yavaş yavaş yumurta bırakmaya başladılar. Altlarında yavrusu olanlar var. En kısa sürede artık burada bahçede kuşlarımızın kendi yavrularını da görmüş olacağız inşallah. Yalnız bu konuda birbirimizle anlaşmamız lazım arkadaşlar. Fazla yavruları çekmeyeceğiz. Fazla göze getirmeyeceğiz. Yavrular büyüyüp yeme vurduktan sonra artık dışarıya salacağız ya kuşları. O arada artık yavruları görebiliriz, izleyebiliriz. Uçuracaksak uçururuz. Sahiplendirilecekse sahiplendirilir. Ne gerekiyorsa onu hep beraber Allah'ın izniyle yapacağız. Sizden ricam bir maşallah demeyi hiçbir zaman videoların altından eksik etmeyin. Bunlar nasıl benimse sizin de arkadaşlar. Biz bir aileyiz. Hep beraber izleyip büyütüp bu aşamaya getiriyoruz. Başka da diyecek bir şey yok. Hakkınızı helal edin. Cansınız, ciğersiniz. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.